Merhaba arkadaşlar, ben Kabul Hoca. Kabul Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar dinamikte sürtünme kuvvetinden bahsedeceğiz. İsterseniz başlayalım. Öncelikle sürtünme kuvveti nedir arkadaşlar? Duran bir cismin harekete geçmesini engellemeye çalışan, hareket halindeki bir cismi yavaşlatan veya sonunda arkadaşlar durduran etkiye denir. Peki sürtünme kuvveti nelere bağlıdır arkadaşlar? Ona bakalım. Zeminin veya yüzeyin tepki kuvveti ile doğru orantılı, sürtünen yüzeylerin cinsine bağlı. Yani işte sürtünen yüzey buz olabilir, mermer olabilir, tahta olabilir. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Sürtünen yüzeylerin büyüklüğüne bağlı değildir. Yani cismi yatay veya düşey konumda. Yatayda mesela diyelim ki alt tarafı büyük olabilir veya diyelim ki bir 90 derece çevirdi cismi indirdik. Yani bu sürtünen yüzeyin alanına bağlı değildir arkadaşlar. Yani şu şekil veya şu şekil olması arkadaşlar sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü etkilemiyor. Peki arkadaşlar sürtünme kuvvetini bir de isterseniz diyagram üzerinde gösterelim. Aşağı doğru cismin bir ağırlığı var. Yukarı doğru da gençler bir tepki kuvvetimiz var. Sürtünme kuvveti denince arkadaşlar K çarpı N diyeceğiz. Yani bizim ifademiz bu arkadaşlar. Şuradaki N, şuradaki N tepki kuvveti. Buradaki K ise arkadaşlar sürtünme katsayısı. Sürtünme katsayısı. Sürtünme katsayısının arkadaşlar birimi yoktur. Birimsiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu sürtünme katsayısı her yüzey için farklı değerler alabilir. Ona dikkat edelim. İkinci ifademiz. Eğer cismimiz zemin üzerinde durgunsa veya V hızına sahip ise biz bu cisme F kuvveti etki edelim her iki durumda da. Cisim durgun iken ifadelerimize bakalım. Bir de hareketli iken arkadaşlar bakalım. F kuvveti, F sürtünme kuvveti. Bakın hareket yönü belli değil ama F kuvveti uyguladığımız anda sürtünme kuvveti bu kuvvete bir engelleyici bir kuvvet mahiyetini alır. Dolayısıyla arkadaşlar eğer F büyük Fs ise cisim hareketsizken o zaman bir yönünde harekete geçer. Bir yönde hızlanmaya başlar. Sonuçta bir net kuvvetimiz var. Net kuvvetimiz burada nedir arkadaşlar? F net F eksi Fs. Kütlesi diyelim ki M olsun. Eşittir M çarpı A dersiniz. Buradan A'yı bulursunuz. Dolayısıyla A ivmesiyle hızlanmış olur. Peki ikinci ifade F eşittir Fs ise ne olur? Bu sefer cisim harekete geçemez arkadaşlar. Çünkü zaten hızı sıfırdı. F de Fs eşitse yine arkadaşlar net kuvvetimiz F net sıfır olduğundan harekete geçemez. Peki F küçük F sürtünme ise çoğu arkadaşımız iki yönünde hareket eder diyor. Ama arkadaşlar bunu unutmayın. Sürtünme kuvveti arkadaşlar, bakın sürtünme kuvveti kuvvetten büyük ise arkadaşlar yine hareket etmez. Çünkü sürtünme kuvveti cismi tek başına hareket ettiremez. Hatta cisim harekete geçene kadar Fs eşittir F alınır. Yani siz Fs'yi hesapladınız diyelim ki 20 çıktı. Kuvvetiniz de 15. O zaman Fs 20 değil arkadaşlar, 15 alınacak. Bunu unutmayın. Burada da F küçük Fs ise cisim yine harekete geçemez diye zaten belirtmişiz. Evet, eğer cisim durgunken arkadaşlar şu üç ifadeyi göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Son zamanlarda arkadaşlar böyle sorular da geliyor yorum olarak. Şimdi benim bir hızım varsa, yani V hızına sahipsem bir yönünde. Eğer F Fs'den büyükse zaten bir yönünde gidiyordum. F büyük Fs ise benim yine arkadaşlar F eksi Fs'lik bir net kuvvetim oluştu. Eşittir M çarpı A dedim. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? Cisim bir yönde daha da hızlanmış olacaktır. Yani düzgün hızlanacaktır. Peki F eşittir Fs ise ne olacaktır? F net eşittir 0 oldu. Hatırlarsanız eylemsizliği anlatırken arkadaşlar cisme etki eden net kuvvet 0 ise duruyorsa durmaya devam ediyor. Hareket halinde ise arkadaşlar o anki hızıyla, yani sabit hızıyla yoluna devam ediyor. Bakın sabit hızla hareket ediyor. Peki cisim hareket halinde ama bu sefer sürtünme kuvveti F'ten büyük ise ne olur? Arkadaşlar artık net kuvvetimiz ne olacaktır? Fs eksi F olacaktır. Daha büyük eşittir M çarpı A. Cisim yavaşlayarak duracaktır bir yönünde. Evet gençler, bu iki ifadeye dikkat edelim. Sırada arkadaşlar bir sonraki ifademiz sürtünme kuvveti ile alakalı bir grafiğimiz var. Önce ona bir bakalım. Şimdi cisim arkadaşlar başlangıçta diyelim ki sürtünme kuvvetimiz, tabi burası Fs max değeridir. Yani maksimum sürtünmenin olduğu değer nasıl yani? Şimdi diyelim ki biz sürtünme kuvveti maksimum değerini hesapladık. 20 çıktı. Bizim uyguladığımız kuvvet 2 ise sürtünme kuvveti 2 alınır. 5 ise 5 alınır. Diğer sayfada zaten söylemiştik. 10 ise 10 alınır. 15 ise 15, 20 ise 20. Ama bundan sonra sürtünme kuvvetini artırdığım zaman artık cisim ivmelenmiş olacaktır. Şuraya bir alfa diyelim isterseniz. Önce bir tanjant alfa. Hatta bu ifadeyi de bir söyleyelim. Grafik sürtünmeli yüzeydeki cismi ancak sürtünme kuvvetinden büyük olduğu an cismin harekete geçtiğini ifade edecektir. Dolayısıyla benim şurası arkadaşlar net kuvvetim olacaktır.
Şurası zaten belli bakın arkadaşlar, A'dır. O zaman tanjant alfa eşittir karşı bölü komşu A bölü F eksi Fs olacak. O da eşittir 1 bölü M verecektir. Zaten içeri dışarı çarpma yaptığımız zaman bakın F eksi Fs, yani bir net kuvvetimiz ortaya çıkmış oldu. O da eşittir M çarpı A. Bakın F net eşittir MA ifadesi yine karşımıza çıktı. İkinci bir grafiğimiz var arkadaşlar. İkinci grafikte de son zamanlarda bununla ilgili de arkadaşlar baya bir kaynaklarda sorularla karşılaşıyoruz. Şimdi burada şöyle bir ifadeye bakacağız. Şimdi cisim harekete geçene kadar statik sürtünme dediğimiz FSS, statik sürtünme kuvveti dediğimiz normal bizim uyguladığımız kuvvete eşit. Ta ki cisim harekete geçtiği anda, cisim harekete geçtiği anda artık yüzey ile cisim arasındaki katsayı azalıyor arkadaşlar harekete geçti. Mesela şöyle düşünün. Bir araba başlangıçta durgun halde gaza bastığın zaman ilk harekete geçtiği anda kendini öne doğru atmasının sebebi de budur arkadaşlar. Yani kinetik sürtünme katsayısı, yani K kinetik sürtünme katsayısı küçüktür K statik. Yani statik sürtünme kuvveti arkadaşlar kinetik sürtünme kuvvetinden büyüktür. Bunu bileceğiz. Buraya gelene kadar arkadaşlar bu kısım statik bölge, yani cismin hareket etmediği bölge şu kısım. Şuradan sonra cisim harekete geçtiği için artık bizim alacağımız arkadaşlar kinetik bölgede kinetik sürtünme katsayısını alıp kinetik sürtünme kuvvetini alacağız. Yani şöyle söyleyeyim size, bazen soruda statik sürtünme katsayısı ve kinetik sürtünme katsayısı verilebilir. Eğer baktınız, hesap yaptınız, uyguladığınız kuvvet statik sürtünme kuvvetine eşit veya küçükse F statik sürtünme katsayısını alacağız. Ama harekete geçmişse arkadaşlar kinetik sürtünme katsayısını alacağız. Grafik bunu gösteriyor. Devam edelim arkadaşlar bir sonraki ifadeye. Peki sürtünmeli eğik düzlemde biz ne yapacağız? Ona bakalım. Şimdi eğer cismi bıraktık, serbest bıraktık. Bakın cisim eğik düzlemde serbest bırakılıyor. Serbest bıraktığımız zaman arkadaşlar bazı durumlar var. Onlara bakalım. Şimdi eğer mg sin alfa Fs'den büyük veya daha doğrusu Fs mg sin alfadan büyük veya eşit ise cisim hareket etmez. Zaten öyleydi. Net kuvvet sıfır oluyor. Cismin hareket etme durumuna kadar da arkadaşlar Fs mg sin alfaya eşit olacaktı. Hatırlarsanız önceki sayfada da zaten belirttik. Yani Fs büyük eşit mg ise cisim hareket etmez. Peki mg sin alfa Fs'den büyükse o zaman cisim aşağı yönde doğru hızlanarak gider. Bunun ivmesini de isterseniz şöyle alabilirsiniz arkadaşlar. A eşittir mg sin alfa eksi Fs bölü M. Bu da arkadaşlar bizim neyimiz oluyor? İvmemiz oluyor. Bu da bizim ivmemiz oluyor.
Peki gelelim, bir iki ifademiz daha var. Onlara da hemen bir bakalım arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru yine mg sin alfamız var. Yukarı doğru Fs var. Zaten yukarıda yazdık aslında ifademizi. Hareket yönü aşağı doğruysa cismin ivmesi neydi arkadaşlar? Net kuvvetimiz mg sin alfa eksi Fs bölü m olacaktır. İkinci durumda ise arkadaşlar bakın eğer hareket yönü yukarı, zaten sürtünme kuvveti hareket yönüne zıt. Bakın burada da hareket yönü aşağı, sürtünme kuvveti yukarı. Hareket yönü yukarı, bakın sürtünme kuvveti aşağı. Zaten mg sin alfa bileşenimiz aşağı. O zaman ne olacaktır? Buradaki ivmemiz ise isterseniz şöyle yazalım. Mg sin alfa artı Fs bölü m olacaktır. İsterseniz şuna A1, şuna A2 diyelim. Şu durumda arkadaşlar bazen sorularda şöyle karşınıza çıkabilir. Diyor ki cismin çıkarkenki ivmesi inerkenki ivmesine göre bazı ifadeler kullanılıyor. Şimdi bu aşağı iniş, bu çıkış ivmesi. Bakın zaten çıkarkenki ivmesi diyor. Çıkarkenki ivmesi arkadaşlar bakın mg sin alfa artı Fs, inerkenki ivmesi arkadaşlar mg sin alfa eksi Fs. Yani bakın şurada artı, şurada eksi. O zaman siz şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. A2 büyük A1. Yani cismin çıkarkenki ivmesi inerkenki ivmesinden daha büyüktür. Bazen bu sorularla da karşılaşabiliriz arkadaşlar. Sürtünme kuvvetiyle alakalı arkadaşlar ifadelerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda eylemsizi görüp sorulara geçeceğiz. Genel sorulara geçeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.